Bismillahirrahmanirrahim. Bi niyeti şifa bicahi Mustafa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sultanım, hünkârımızın vaziyeti nasıl iyilerdir inşallah.
Nasıl olsun Sümbül? Hiç keyfi yok. Haklı. Eskiden bayram günleri bu saray cıvıl cıvıl olurdu. Şimdi kedere boğulduk. Demek karşıma çıkma cesaretini kendinde buldun. Beş yıl oldu Selim. Tam beş yıl. Her gece sana lanet ederek uyuyor. Her sabah sana beddua ederek uyanıyorum. Ya sen? Elindeki kardeş kanıyla rahat uyuyabiliyor musun?
Ben buraya bayramlaşmak için geldim Mihrimah. İstemiyorsan keyfin bilir. Lakin benimle böyle konuşmana müsamaha göstermem. Zira karşında koskoca Osmanlı tahtının yegane veliahtı duruyor.
Doğru. Her türlü aşağılık ve alçaklığa başvurmakta hiçbir beis görmeyen bir veliaht. İstersen tahtın göklerde olsun. Benim gözümde kardeş katilisin sen.
Sen kendini sütten çıkmış ak kaşık mı sanıyorsun? Ha? Rahmetli Mustafa abimin ölümünde senin de payın olduğunu bilmiyor muyum sanıyorsun? Bana kabahat bulmadan evvel dön de kendi günahlarınla yüzleş.
Mihrimah, benim güzel kardeşim. Hatırlarsan bu kubbenin altında kimse masum değildir derdi validem. Herkes hak ettiğini yaşar. Bu son olsun Mihrimah. Son. Eğer bir daha haddini aşmaya kalkarsan o vakit sen benim tokadımı yersin. Ki o tokat kahreder seni.